Amasya'dan Açalar Haberisi'nden merhabalar sevgili silah severler ve avcı dostlar. Şimdi bugün sizler için e, daha önce ben hiç incelemedim. Sadece bir üç beş mermi atmıştım. Bir videomuzda var. Ancak bunun tam detaylı atış testlerini sizler için çekeceğim. E, gittik Ankara'dan bunu bir arkadaşımızla aldık geldik. Tabancamız ilk defa ben açıyorum şu anda. Emniyete kaydını yaptırdı arkadaş. Kılıç iki bin Light. Tabancamız boş, daha hiç içine fişek dahi konmadı. Şu şekilde bakabiliriz. Evet. Tabancamız Kılıç iki bin Light modeli. Kılıç iki bin Light modeli aslında C Z yetmiş beşin birebir benzer olan bir tabanca. Biraz yakın alabiliriz abi. Şimdi tabancamızın hemen özelliklerinden bahsediyorum. Ee, tabancamız dokuz çarpı on dokuz. Özelliklerini biz biliyoruz ancak sizlere de net olsun diye firmadan da alarak e, açıklayacağız. Şimdi dokuz çarpı on dokuz milimetre. Yani e, bizde uzun dokuz diye geçer ama aslında orta dokuz olan dokuz çarpı on dokuz milimetrelik bir tabanca. E, tabancamız çift hareketli. Yani patlamada bir daha bir daha çekme şansımız var. E, kalibre e, kapasitesi şarjörleri on yedi artı bir. Bu tabancamızın namlusu dört buçuk inç yani yüz on altı milimetre. Şimdi ölçerek göstereceğim. E, toplam boyu yirmi nokta üç. Şöyle ben gösterelim. Şurada daha net olsun sizler için ölçerek. Evet, şöyle tam buradan sıfır aldığımızda yirmi nokta üç milimetre toplam uzunluğa sahip. E, yüksekliği yüz kırk milimetre yani on dört santim. Şu şekilde bastığımız zaman hemen onu da ölçelim. Şöyle on dört santimde yüksekliği var. Tabancamızın yanak genişliği otuz sekiz milimetre yani dört santime yakın bir şu yanak genişliği var. Bu sarsılmazdaki özellik şuraya oturduğu zaman, gelip gittiği zaman şuradan elinizi gagalamaz veyahut da elinizi yaralamaz. Yani şuradaki şu hareket elinizin üstünden geçtiği için e, bazı modellerde oluyor. E, el üstüne sürtebiliyor. Bunda öyle bir şey yok. Şimdi tabancamızın genel görüntüsü bu şekilde. Şöyle. Bu da diğer görüntüsü. Şöyle. Üstten alttan da şu şekilde. Tabancamız Sarsılmaz Kılıç iki bin Light. Şimdi tabancamızın özelliklerinden bahsettik. Hemen tabancamızı e, ağırlığından bahsedeyim. Şöyle. Verilerde bin gram geçer. Bakalım. Şöyle çevirelim. Şuraya yakın alabilir miyiz abi? Şöyle yaklaşalım size zahmet. Evet. dokuz yüz bir gram. Boş şarjörüyle beraber kaçmış? dokuz yüz seksen dokuz gram. on yedi artı bir. Biz on yedi fişekle ölçeceğiz. Hatta artı birini de koyalım. on sekiz olsun. on sekiz fişekle bunun ağırlığı ne olacak bir bakalım.
Evet. bin iki yüz altı gram. on sekiz fişekli ağırlığı bu. Fişeklerimiz orada kalsın, dokunmayalım. Şöyle. Hemen tabancamızı sökerken tabancamızın şuradaki mandalına basacağız. Basarken şu burayı biraz yakın alalım abi. Şuradaki iki çizgi deliği karşı karşıya getirip alttan bastırdığımız zaman şu şekilde bu yerinden şöylece çıkar. İleri doğru çektiğimizde çıkar. Yayı ve namlusunu aşağı doğru çektiğimizde şöyle parçaları bunlar. Yayı da şu şekilde çıkarabiliriz. Tek sarmal yay var üzerinde. Geri birleştirirken de önce yayı içine takıyoruz. Sonra bunu şöyle alıyoruz. Şurada şunu bak, e, bu tabancanın kilitleme mekanizması da şuradadır bakın. Şuradaki iki adet yarık şu yarığa girer ve tabanca kilitler. Geri gelirken de şunun üzerinde boş atarken de hafif aşağı doğru düşer. Şöyle gelir. Yani şöyle gider ileri doğru, sonra atar. Evet. Geri takarken de şu şekilde alıyoruz. Şöyle koyduk. Yayımızı kendimize doğru şöyle alttan ikinci yatağa sokup şuradaki çentiğine sıfıra sıfır oturtturduğumuz zaman şu şekilde de alıp kızak raylarını alttaki e, yarım boyu kızağın üzerine oturtup üstten şurayı yine karşı karşıya getirtip önce bunu sonuna kadar, sonra şöyle üzerine bastığımız zaman bu yerine geçer. Şöyle. Evet, tabancamızın özellikleri bunlar. İki adet şarjör çıkıyor kutusundan, on yedi artı bir ikisi de bir adet yağ çıkıyor. Bir adet kıl fırça, bir adet kırmızı. Ee, en son temizlik bittikten sonra bunu da temizliyoruz. Ve şu da e, bez takıp içinin pisliğini aldığımız şey. Cihaz, harbisi. Tabancamız bu. E, bu tabanca ile ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan Naçalar Av Bahçesi'ne saygılar, sevgiler.